Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar hatırlıyorsanız biz böyle bir tane e, şey yapmıştık. Tilki evi yapmıştık. E, şimdi de ne yapacağız? Arkadaşlar bir dakika şunun için göstereyim. Aş lan oğlum bir ölün lan. Ölün lan. Siz olun. Siz olun. Tipler. E, arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Açıklamada yazıyor. Evet. Okuyun bakın. Ne yazıyor orada? Evet okuduruz. O zaman hadi o zaman başlayalım direkt. Söylemeye gerek yok. Neyse söyleyelim ya da. Arı ev yapıyoruz arkadaşlar. Neyse ben direkt başlayayım. Tabletten yine fotoğrafları çektim. Ee, şimdi temelini atarak başlayalım. Bir altını çekmiştim. Altı nerede bunun? Ehe buldum. Şimdi arkadaşlar. O hala diyoruz. Şuraya yeter. Üç blok yeter. Şimdi öyle. Öyle öyle. Kaç bloklukta genişlikte olsun. Hola hola arkadaşlar. <clears throat> Bu arada lafın belini kesek azıcık. Birkaç günden beri video atamıyorum. Özür dilerim. Yani atamadım. Neyse devam ediyoruz. Hop hop hop. E şimdi bir şey diyeyim. Ben abla nasıl oldu şimdi bu? Bir dakika şuraya kırmak lazım. Şuraya kırmak lazım. Bir tane daha attık mıydı? Tamam. Arkadaşlar çok güzel olacak. Hem mükemmel olacak. Şimdi böyle ettik. Böyle böyle. Ee, şöyle şöyle iki blok. Şöyle şöyle iki blok. Şöyle şöyle iki blok. Ve şöyle şöyle iki blok. Evet evet iyi böyle iyi böyle. Arkadaşlar şu anda temelini atıyorum. Ben daha başlamadım. Evet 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 evet. Evet arkadaşlar şimdi bir dakika. Heh, tamam buldum. Ee, şimdi. Asıl edeceğiz. Beynim yandı. Şöyle edeceğiz. Evet böyle edeceğiz. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Böyle edeceğiz. Evet. Ee, şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika la. Nasıl edeceğiz? Arkadaşlar ben bunu bir şeyini yapıp geldim. Suratını yanlarını falan yapıp geliyorum. Hemen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şöyle bir şeyler yapabilirim. Çok kötü oldu.
Şu yerden azıcık kırsak mı diye düşünüyorum da yani gerek yok ki. Bir satır kırsam yeter olur gibi ya. Ben bir kırıp gelsem ama her şeyi baştan yaparım. Neyse kırmıyorum kırmıyorum. <laughs> Üşendim. Arkadaşlar şöyle yaptım. Ee, şöyle e, neydi lan bu? Unuttum arkadaşlar ismini, bir dakika. Heh, şuradan da şuna bakacağım. Aynısı, tamam tamam aynısı ya. Şuradan mı? Evet buradan. Yok. Şuradan mı? Yok, bir aşağısı. Aynen. <clears throat> Arkadaşlar yemin sabahtan beri uğraşıyorum ya. Billahi hatırlıyorum. Lütfen. <laughs> Ee, şimdi ben diğer taraftan bakayım en iyisi. Tamam, heh, burada. Üç tane yaptık. Şöyle yaptık. Bir de böyle. Tamam. Şimdi üç tane yaptım. Bir, iki, üç. Evet olmuş. Mükemmel. Bir, iki. Ee, ee. Şuraya mı? Ee, bitti. Evet burada oldu. Daha bitmedi arkadaşlar. Burada öyle kapatıyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben bir havayı açayım. Şuradan geldik. Hava durumu yok, açık zaten havada. Saat gündüz. Enter. Oh be, yemin ederim gönlüm gönlüm açıldı. Gönlüm gönlüm açtı arkadaşlar. Bir de bir dakika uzaktan bir bakmak istiyorum. Ee, başaramadık abi. Bir dakika arkadaşlar, şuradan şöyle yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir şuna bakıp geldim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben buraya bir şey ettim. Bütün denge bozuldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir blok yükselttim şu alttan. <laughs> Çok yoruldum ya. Bir dakika arkadaşlar, şuraya da yapayım. Ay, böyle içeriklerin daha fazla gelmesi için ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. <clears throat> Arkadaşlar mükemmel olacak. Diyecek bir şey bulamam. Anlatmaya gerek yok. Kaç kaç. Bunu öyle yaptık. Bir dakika. Yanlış mı yaptım? Yok lan, doğru yapayım. Yok lan. Yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım? Oğlum ne şul oluyor? Yanlış yapmışım. Evet. Bir dakika.
He, olmuş olmuş tamam. <laughs> Allah Allah ya. Eee şimdi diyeceğiz kapı. Açılan kapı. Bir dakika. Arkadaşlar burada bir az kamera mı bir şey bir şey var. Bir dakika. Ee, e, e, heh. Bir dakika arkadaşlar. Ben buraya bir yapıp geliyorum. Vallahi olacak. Bitireceğim. Bitireceğim. Hadi. Yok oğlum bu maç. Hadi kapı. Kapı. Allah o çok gitti. Yapacağız. Neyse şuradan Allah. Ey. Hadi ben hangisini açayım? Ya bunu al yeter. Vallahi yeter. Ey ben de bittim, o da bitti. Yemin ederim. Sonunda. Başardım. Bitti. Bitti. Evet arkadaşlar. kırk yıl sonra bitirebildim. Ay. Bir tane ama. Evet. My God. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel arkadaşlar. Uy çok güzel. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi altını da şöyle oturma. Eh. Sil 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 sil. Bir dakika şöyle evet. Ee, aha, oh my gosh buldum. Şimdi burada ne alacaktım? Ne olacaktım? Aha buldum. Burada buldum. Burada bir yaptım. Bir daha ne alacağım? Alacağım. Bir dakika yanlış yere bakmışım. Bir dakika lan. Ben oğlum yanlış yere gittim. İyi buldum. Ne yapacağımızı bazı kişiler tahmin etmiş olması lazım. Bu gitmiyor. Yok bu. Kapat sene.
Allah bir dakika. Allah bismillah. Ya maşallah ne yağmurmuş ben. Bereketli yağmur, bereketli. Videonun başından beri bununla başladık, bununla bitireceğiz herhalde. Videonun başında bundan başladık lan. Sanırım hayır. Neyse biz yapmamızı yapalım. Eğer böyle de şöyle küçük ailenin oturabileceği, aileme artık kim gelirse şöyle başar ba başaramadık. Allah billah. O bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Ya yapacağım işi hiçbir şey yamuk olmaması gerek. Allah, yanlış oldu. Ve değil. Değil. Neyse arkadaşlar, buraya da yaptık. Şöyle tatlı minnoş bir evimiz oldu. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.